Ee, çok sağ olsunlar F U T yönetimine. Buradan gerçekten çok sağ olsunlar hepsine. Hiç yardımcı olmadılar bize bu transfer sürecinde. Ben bu konuda çok kızgınım. Ee, çok kırgınım. Biz tabii uzun uğraşlar sonucu bu transferi gerçekleştirdik. Bir talent oyun, bir talent'a çok uçuk rakamlar isteyerek gerçekten hiç yardımcı olmadılar bize. Ee, çok etik dışıydı benim düşüncem. Saçma sapan yapmayın öyle şeyler. Atmayın. O yüzden bu konuda gerçekten çok kızgınım. Ee, bundan sonra da benden hiçbir şekilde bir sempatizanlık beklemesinler.